Bu arada küçük adam, Çinli kız arkadaşınla aran nasıl bakalım?
Aa, aa, sanırım iyi. Harika bile sayılır. Bu konuyu neden açtın ha büyük baba?
Özel bir nedeni yok, öylesine.
Büyük babamın bazı şeyleri nasıl tahmin ettiğini merak ediyorum. Bunu anlamıyorum. Olağanüstü bir şey. Tanrı vergisi. Chen'le aramdaki ilişkinin sağlam olduğundan şüphem yok. Söylemek yersiz. Son zamanlarda düşündüğümden bile iyi gidiyor. Sanırım ona olan ölümsüz aşkımı artık ilan etmenin zamanı geldi. Bir tek sorun vardı. O da doğru anı bulmak.
Ciddi olamazsın. Ona hala bir şey söylemedin mi? İnanamıyorum dostum. Çok tuhafsın.
Bu kadar önemli bir konuyu açmak kolay mı sanıyorsun? İlanı aşk için hazırlık yapmam gerekiyor.
Aa, hazırlıksız olduğun için mi?
Bunun için hazırlıklıyım sersem ama en uygun anı bekliyorum. Hepsinden önce onunla yalnız kalmalıyım. Baş başa kalmalıyız.
Unutmuşum. Chen, az önce ona rastladım.
Aa,
Orada tek başına dolanıp duruyordu.
neden bunu bana daha önce söylemedin?
Sormadın ki.
Chen!
Ah, merhaba Cedric.
Ah, seni yeniden gördüğüme çok sevindim Chen.
Ben de sevindim Cedric.
Harika. Ee, şey, e, <clears throat> bilirsin ben e, e, sana bir şey söylemek istiyorum.
Elbette, seni dinliyorum.
E, işte e, şey söylemek istediğim şey ben e, ben e, e, aa,
Chen! Chen! Ah, küçük kardeşimle ilgilenir misin? Tuvalete gitmem gerekiyor. Ah, elbette. Teşekkürler. Ah. Bu Valerie'nin küçük kardeşi.
olamaz. Çok şaşırdım.
Çok tatlı değil mi? Ona bir şey söyle.
Kim? Ben mi? Ne diyebilirim ki?
Bilmiyorum, ne olursa bunun bir önemi yok. Şirin şey, baksana nasıl gülüyor değil mi? <laughs> La la la.
Kıçı kıçı kıçı. Dinle Chen.
Chen!
Ay, ah.
Chen! Chen!
Sana rastladığım iyi oldu. Sanırım senin haberin yok.
<clears throat>
Ciddi olamazsın. <laughs> Affedersin Cedric ama Adelaide'i bulmak için Sophie ile gitmek zorundayım. Bu kızlara özgü gizli bir konu, tamam mı? Uslu çocuk ol ve beni burada bekle. Valeri döndüğünde küçük kardeşini bulamazsa paniğe kapılabilir. Ben birazdan gelirim.
Kıçı kıçı. <laughs> Ay, ay, ya tamam kes artık, canımı yakıyorsun. Yatma saati geldi. Hadi bakalım.
Hmm. Evet, sen Valerie'nin kardeşisin. İşte bu kesin. Aman tanrım, Nicholas. Beni bu halde görürse kimsenin yüzüne bakamam.
Ya. Merhaba Nicholas. Onunla ne yapıyorsun?
Bir yarışma için eğlenceli fotoğraflar çekmeye çalışıyorum.
Çok ilginç. Aslında eğlenceli bir şeyler arıyorsan orada bir bebek var. Cedric! Beş dakika önce oradaydı. Umarım kötü bir şey olmamıştır. Cedric! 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 Cedric!
Ay, ay, ah, hayır.
Ah, Cedric, beni çok korkuttun.
Ay, ay, ben, ay, ay,
Çok güzel. Kıpırdama Cedric. Hey! Oo! Oo.
Cedric, bunu neden yaptın? Merhaba, ben döndüm. Şimdi iyi misin? Evet, tekrar teşekkür ederim.
Hey Nicholas, ne yapıyorsun sen?
Eğlenceli fotoğraflar çekiyorum. Oo, bir yarışma için.
Bu gerçekten komik. Çok etkilendim. Kendi fotoğrafına katılırsan kesinlikle sen kazanırsın.
Çok sevimli değil mi? Evet öyle. Çok şirin bir bebek. Üstelik çok uslu bir bebek. Onun yaşındayken nasıl olduğumu asla tahmin edemezsiniz.
Vay canına, inanılmaz bir koku geliyor. Biliyor musunuz, sanırım altını değiştirme zamanı geldi bunun.
Öyle mi dersin? Ben koku almıyorum.
Ama ben alıyorum ve çok acil olduğunu garanti edebilirim.
Ay, evet evet haklısın. Sonra görüşürüz.
Bebeklerden bıktım, usandım. Elbette evlendiğimiz zaman Chen'le benim kendi çocuklarımız olacak. Ama bu arada ona olan aşkımı itiraf etmem gerçekten son derece faydalı olacak gibi. Her neyse, etrafın sakin olduğunu düşünüyordum. Sonunda beklediğim an gelmişti. Elbette diğerlerini pek hesaba katmamıştım. Hem de hepsini. Şuraya otur ve beni dinle, sana bir şey söyleyeceğim.
Aa, evet haklısın.
Aa, ay, aa, ay, ay demek
<laughs> Unutmuşum.
Chen, Chen, unutmuşum.
istediğim... Ha?
Sanırım senin haberin yok. Öyleyse dinle. İnanabiliyor musun? Tamam, sonra görüşürüz Chen.
Hmm.
Hoşça kal Sophie. Tamam, pekala, bana ne söylemek istiyordun? Hadi devam et.
Aşkımı ilan etmek için uzun zamandır hazırlık yapıyordum. Ve ona söyleyeceğim sözleri doğrudan Chen'in kalbine hitap etmesi için dikkatlice seçmiştim.
Sözlerin kalbime hitap ediyor Cedric.
Asıl sorun şuydu. Gerçek hayatta neler olacağını önceden tahmin etmek imkansız.
Yani demek istediğim şu. Lütfen bana kızma ama bu tür şeyleri ifade etmek o kadar da kolay değil. Seninle yalnız kalabilmek için uzun zaman bekledim. Sonunda seninle yalnız kaldım ve nasıl başlayacağımı bilmiyorum.
Durum gerçekten o kadar ciddi.
Hayır hayır değil değil evet aslında bir biraz ciddi.
Hey, hey. Evet, nasıl gidiyor Cedric?
Ay. O kuş gitti mi?
Evet. Söyler misin Cedric? Okul neden senden nefret ediyor?
O hasta kuş başından beri benden hoşlanmadı Chen.
Bana söylemek istediğin bir şey yok mu?
Ha? Ha? O evet evet biliyorum. İyi hadi şuraya oturalım. Nihayet etrafta bizi rahatsız edecek birileri yok. Hepsinden önce Chen, bana gülmeyeceğine söz vermeni istiyorum.
Tamam. Söz veriyorum.
Güzel. Güzel hadi otur yanıma. Ay. Aa. Aa.
Rüzgar devirmiş. Affedersin.
Aa. Artık bıkmıştım. Arasam bile bulamayacağım yeni boyanmış bir sıranın üstüne oturmuş ve o büyülü havanın kaybolmasına neden olmuştum.
Biliyor musun küçük adam, eğer arkadaşını ıssız bir adaya ya da bir dağın zirvesine davet etmeyi planlamıyorsan bunun bir çözümü yok gibi görünüyor.
Hmm. Büyük babam farkında bile olmadan bana müthiş bir fikir vermişti ve bu fikir için büyük bir fedakarlık yapmak şarttı. Ama sonu çok güzel olacaktı. Ah.
Hı?
Beni panayıra davet etmen gerçekten büyük incelik. Özellikle dün olanları düşünecek olursak. Ama bu elimde değildi. Öyle komikti ki. <laughs> Yüzünde çok aptalca bir ifade vardı Cedric. Umarım bana kızmamışsındır.
Hayır, hiç kızmadım.
Aklıma gelmişken dün bana bir şey söylemeyecek misin?
Aa, aa, evet, sana birazdan söyleyeceğim. Elbette Chen'le konuşmak istemiştim. Ama bunun için gerçekten yalnız kalacağımız o anın gelmesini beklemiştim. Tek tanıklarımız mavi gökyüzü olmalıydı. Ve bu yakında gerçekleşecekti.
Vay canına! Çok hızlı gidiyor. <laughs> Çok eğlenceli. Aa, şimdi de aşağı iniyor. Büyük dalgalarda sörf yapmak gibi bir şey. Aa, aa Cedric, Cedric ne oldu? Yemyeşil olmuşsun sen.
Cedric'e ne olduğunu bilmiyorum. Panayır'a gittiğimizden beri karnını tutuyor efendim ve... Ah.
İçindekini daha fazla tutamayacağından emin olabilirsin delikanlı.
H A S T A. Daha önce hiç hastalanmamıştım. Bir Marslı gibi görünmek o kadar kolay değilmiş. Çünkü uçan daireler sizi gerçekten iyi sallıyor olmalı. Her neyse, parlak fikrim sönüp gitti. Tek sebebi de bir Marslı gibi uçamamaktı. Ah, ah, tam bir depresyondaydım. Bunun sebebi Chen'e tamamen güvenmememdi. Ah, üzümlü kekim, benim doğu incim.
Sana telefon var hayatım, Chen'den. Nasıl olduğunu bilmek istiyor.
Hı? Ah. Evet, ben iyiyim. Ee, şimdi çok daha iyiyim. Evet.
Umarım en kısa zamanda tekrar ayağa kalkarsın. Yakında seni görmeyi çok isterim Cedric.
Telefondaki sesinden Chen'in benden tek şey istediğini anlamıştım. Onu sevdiğimi söylememi istiyordu. Ve ben bunu söylemeyi çok istiyordum. Ah. Ama hep bir aksilik çıkıyordu. Evet. Evet.
Yine küçük Çinli arkadaşımı.
Hı hı, evet.
Evet. Evet. Um, uh, um, evet. Bunu yapmalıyım. Şey, e, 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 şey, e, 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 hoşça kal. Sadece birkaç çift birbirlerini sevdiklerini söylüyor olmalı. Her neyse, en azından şimdi Chen'in beni sevdiğini biliyorum. Ve bunu açıkça ifade etti. Beni bir an önce görmek istediğini söylemesi bana olan aşkını göstermez mi? Bu arada söylemek zorundayım. Sekiz yaşındaysanız aşkınızı ilan etmeniz o kadar da kolay değil.